İyi günler arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Şimdi sizler arkadaşlarım bir terazi burcuna bakacağım. Verdiğiniz bütün destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni katılan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum destek verdikleri için. Sağ olun, var olun. Hepinize çok minnettarım desteklerinizi ve beğenmelerinizi esirgemediğiniz için. Bugün 19 Mart 2024. Şöyle fincanınızı görün. Sizde teraziler. Bir kırgınlıklar bitiyor artık. Burada böyle bir sanki sizi birilerine görüştürmek istemeyen biri var. Yani eşiniz mi, aileniz mi? Sizi birilerinden hep uzak tutmaya çalışıyorlar. Karışanlarınız ya da çok fazla. Ama çok kısmetli olacaksınız. Bakın dışarıdan, şehir dışından, yurt dışından çok fazla böyle bir parasal anlamda kariyerle, işle alakalı çok fazla sizin kısmetleriniz ayağınıza gelecek. İki kişi sizi bir baş tacı yapacak. Yüreğiniz ağzınızda bekliyor bir şeyler olacakmış gibi ama üzüntülü bir şey mi, heyecanlı bir şey mi iyiye çıkacak. Sabrettiğinize değecek. Yani birkaç hafta daha sabrettiğinize değecek. Birini çok güzel iflah etmişsiniz siz. Sanki bir hani kötü bir yere gösterdiniz, bir de iyi bir yere gösterdiniz. Ya da çok lüks bir hayatı gösterdiniz ya da çok aşağıda bir hayatı gösterdiniz. Ama çok büyük dersler almış sizden. Yani sizin yaşadıklarınızdan olabilir, gösterdiğiniz doğru yoldan olabilir ama kendini çok değiştirmiş bir kişi var burada. Ama bu tarafta birinize baktığım anda çileli bir hayatınız olmuş. Hem maddi yönden hem manevi yönden. Kendinizi 2-3 defa kurtarmışsınız bir yerlerden. Maddi ya da manevi. Yandan yandan bakışlar var size. Sanki bir yerden böyle bir yere bir tabela asıyorsunuz ya da bu özel bir plakada olabilir. Arabanızın plakası da olabilir. Kendinizi bazen özel hissediyorsunuz, bazen yerin dibinde hissediyorsunuz. Ama kendinize böyle özel hissettirmek için her şeyi yapacaksınız. İki kişi sizi çok uğraştırıyor. Bir kişi, iki kişiyi, haneden iki kişiyi çok uğraştırıyor. Üçlü vakte kadar çok büyük bir rahatlamalar olacak içinizde.
Sanki bir kuşun üstüne oturmuşsunuz. Bir yerlere gitmek istiyorsunuz. Sizin böyle bir nefes alacağınız bir yerlere gitmek istiyorsunuz. Elini arkasına bağlamış bir erkek yüzü çıktı. Bir yere doğru bakıyor. Yani karar anı. Burada bir karar anı olacak. Kırılan kırılsın, dökülen dökülsün diyorsunuz bazen. Hani tutamayacağınız sözü vermediğiniz için sizin bazen sözleriniz bir başkalarına sert gelebiliyor. Ama en güzel dürüstlüğü de ortaya yere koyuyorsunuz. Mantıklı olarak iyi, iyi söylüyorsunuz. İçten pazarlıklı değilseniz. Kastıran bir bayan yüzü çıktı. Yani böyle çok mu sevdiğinizi belli ettiniz, ne yaptınız? Yani birazcık kendini kastırmış gibi. Aralıklarla görüşüyorsunuz. Ara ara, kopuk kopuk. Sinirli birisini böyle yatıştırmaya çalışıyorsunuz siz bazen. Bir mesaja çok şok olmuşsunuz. Yani burada ya birileri bir şey söyledi, orada bir alındınız. Ama böyle siz bir şeyleri isteyince hep avucunuz boş dönmüş. Böyle bir avucunuz çok boş dönmüş sizin. Bir şeyleri istemişsiniz ama avucunuz boş dönmüş. Ya da alacaklarınızı istediniz. Köklü bir diş çıkmış sanki. Diş mi yaptırıyorsunuz yoksa diş mi çektiriyorsunuz? Diş çıkmış. Bakın bir damla böyle bir gözyaşınız çıkmış. Birini bir yere gitmek için hazırlıyorsunuz. Yani hani böyle bir gelin çıkar ya haneden. Ya da bir arkadaşınızın bu. Bir bayanı hazırlayan bir bayan var burada.
Tozunu attıracaksınız gezmelerin. Sanki birini kıskandırmak mı istiyorsunuz? Yani aslında ya da kendinize bağlamak için hani illa bir kadın ya da bir erkek olması önemli değil yanınızda. Gezmeniz, tozmanız, işte ne bileyim bir şeyler eğlenceli gibi, mutluymuş gibi paylaşım yapmalar. Birini sanki kıskandıracak gibisiniz siz. Bir siz koşturuyorsunuz, bir o koşturuyor. Bir siz koşturuyorsunuz, bir o koşturuyor. Yani bir değişik duygudasınız. İki tane önünüzde acil olan bir nişan düğün var. Bir topluluk var. Yani biriniz bu yaz olsun diyor, biriniz öbürkü yaz olsun diyor. Yani tam da karar verilmiş bir şey yok. Çok kafadan sesler çıkıyor tarih için. Çok bolluğunuz, bereketiniz olacak sizin. Çok aşırı öyle böyle değil. Umutlarınız, hayalleriniz hiçbir zaman suya düşmeyecek. Sizi gözlüklü biri görmek çok istiyor. Yani bu akrabanız mı, tanıdık mı, arkadaş mı? Yani sizle görüşmek isteyenler çok kişiler var. Sanki ikiyi gösteriyorsunuz birine. Yani ikili vakitin içinde bekle, her şey gerçekleşecek diyorsunuz. Bazen böyle sonu olmayan bir geminin içinde gibi hissediyorsunuz kendinizi ama öyle değil. Sizi garantileyecek bir şeyler yapmayı planlıyorsunuz. Birinin bir şeylerini ödeyeceksiniz. Ya kendinizin ya evdeki haneden birilerinin sigortası olur, ya ne bileyim işte bir geliri olur, bir garanti kendinizinki olur. Belki de evleneceksinizdir, belki de ondan garantide hissedeceksinizdir kendinizi ama yani hep böyle bir garantici şeylere biraz daha bakıyorsunuz siz. Birisi size çok bereketsiz gelmiş. Eşiniz mi, sevdiğiniz mi, ne elinizde kalmış ne kolunuzda kalmış. Bütün parmaklarınızda yüzük doluyken, bilezikler doluyken bir anda hepsi gitmiş.
Bir grup var. Onlar size bakıyor, siz onlara bakıyorsunuz. Yani bu arkadaş grubu geride bıraktığınız kişiler de olabilir. Uzaklaşmanız sizin için iyi olmuş. Sizin kendiniz iyiliğinize olan her şeyi yapacaksınız. Ama size böyle bir fikir verecek bir kişi olacak. O işin içine doğru yürüyeceksiniz. Maddi zorluklar hiç çekmeyeceksiniz desem yeri. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.